Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün un helvası yapıyorum. Malzemelerimi hazırladım. iki su bardağı un, iki su bardağı şeker, yarım su bardağı ayçiçek yağı, iki yemek kaşığı dolu dolu tereyağı, yarım kase ceviz içi, bir buçuk su bardağı su, bir su bardağı süt. Helvamıza önce şerbetimizi yaparak başlıyoruz. iki su bardağı şekerimi, bir su bardağı sütümü ve bir buçuk su bardağı suyumu kabıma alıyorum ve şekerler eriyene kadar ocakta ısıtıyorum. Ceviz kullanmanız şart değil, tereyağı da kullanmanız şart değil. Tereyağı yerine iki yemek kaşığı dolu olacak şekilde margarin kullanabilirsiniz. Benim vermiş olduğum ölçülerden iki porsiyon helva geldi. Siz yarım ölçüde yapabilirsiniz. Şekerim eriyene kadar şerbetimi ısıtıyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Helvamı yapmaya başlıyorum. Helvam için iki yemek kaşığı dolu olacak şekilde tereyağımı tencereme alıp eritiyorum ve üzerine yarım su bardağı ayçiçek yağı ilave ediyorum. Ve ardından iki su bardağı unumu ilave edip sürekli hiç durmadan karıştırıyorum. Unu ilave ettikten sonra orta ateşte sürekli hiç bırakmadan karıştırmaya devam ediyoruz. Unumuz pembeleşene kadar hafif pembeleştikten sonra yaklaşık ben yirmi dakika kavurdum. yirmi dakikanın sonunda şerbetimi ilave ettim. Sizler de mutlaka bu tarifi deneyin. Tam ölçülü, tam kıvamında bir tariftir.
Helvamız yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Böyle cıvık bir kıvam aldıktan sonra pembeleşmeye başlıyor. Ve pembeleştikten sonra şerbetini ilave ediyoruz. Sabırla yirmi dakika, yirmi beş dakika pembeleşene kadar iyice kavuruyoruz. Bakın helvam rengini almaya başladı. Çok güzel bir renk aldı. Ve bu aşamada yavaş yavaş şerbetini ilave ediyoruz. Beni buraya kadar izlediyseniz videoma yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beni Instagram adresimden de takip ederseniz çok sevinirim. Şerbetini verdikten sonra iki üç dakika daha karıştırıp altını kapatıp cevizini ilave ettim ve karıştırmaya devam ettim.
Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Hoşça kalın.